Aa, aa, elli lira çıktı cebimden. <laughs> Aa, yirmi de bu cepten çıktı. İç cebine de bak. iki yüz lira. Biriktikçe birikiyor.
Bu şekilde bir birikime sahip olmanız çok zor. Ama e-Turuncu hesapla birikim yapmak çok kolay. Siz de az çok demeden biriktiren iki buçuk milyon I N G'liye katılın. E-Turuncu hesapla alt limit olmadan hemen biriktirmeye başlayın. Üstelik paranız yüzde on beş güncel hoş geldin faiziyle her gün değerlensin. Müşteri deneyiminde lider I N G.
Ee, dönüşüm bu. E-fatura, e-irsaliye, e-defter, e-bordro, e-mutabakat, e-imza ve başında e olan tüm hizmetler eksiksiz, bir arada ve sistemlerinize kusursuz entegre. E D M ile işinizde, içinizde rahat. Başka bir E eksiğiniz?
Bu ay Digiturk'te aşkta engel tanımamak on dokuz lira. Kalbinin sesini dinlemek on dokuz lira. Paralel evrenin kapılarını aralamak, hem suçun hem eğlencenin peşinde olmak, insanlığı kurtaracak bir uzay yolculuğuna çıkmak veya en hızlıdan daha hızlı olmak on dokuz lira. Siz de hemen Digiturk'e gelin, ilk üç ay ayda on dokuz liraya doyasıya eğlenin. Üstelik bir ay boyunca tüm kanallar, iki ay boyunca takımınızın maçları hediye.
dokuz on iki Kasım Çiçek Sepeti Barbar indirimlerini kaçırma. Oral-B Vitality D yüz elli şarj edilebilir diş fırçası ve bir yedek başlık yüz kırk dört lira doksan kuruş. dört adet çiçek özlü bitkisel sabun on dokuz lira doksan kuruş. Çiçek Sepeti Barbar.
Domestos'u durdurulamaz yapan nedir? Virüs ve bakterileri öldürür.
Evinizdeki sık temas edilen yüzeylerde maksimum hijyen sağlar.
Domestos durdurulamaz.
dokuz on iki Kasım Çiçek Sepeti Barbar indirimlerini kaçırma. H P foto yazıcısı iki yüz yetmiş dokuz T L. J B L Live dört yüz B T Bluetooth kulaklık beş yüz altmış dokuz T L. Çiçek Sepeti Barbar.
Haber açıkça, yorum açıkça.